Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzellik yarışması oynayacağız. Hemen oynayalım arkadaşlar. Bekliyoruz galiba. Evet arkadaşlar, siz bu oyunu nasıl oynuyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen siz de yorumlara yazın. Hiç birinci oldunuz mu ya da ikinci veya üçüncü? Evet. Az saniyemiz kaldı. üç, iki, bir. Evet. Yuppi. E, gelmiştik de. Heh. Oha, bu kız çok güzel. Derken falan filan. O kadar Robux yatıramadım. seksen Robux yatırdım. Bakalım. Aa, bu pratik oyundaki bir yüz vardı. Evet. Bu da öyle. Haydi bakalım. Gelelim, gelelim, gelelim. Arkadaşlar bu arada adımı değiştirebiliyorum. Lütfen yorumlara yazın. Adımı ne koyayım? Çünkü bulamadım bir ad. Babamın adıyla <laughs> kullanıyorum arkadaşlar. Buraya mı gideceğiz? Herkes gitmiş. Ben niye gidemedim? Ama bunda haksızlık var ya. Ben niye gidemiyorum? Saklanacağım. Neyse arkadaşlar, biraz daha bir bekleyelim. Zaten çok bekletiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Buraya mı bekleyeceğim? Bakalım burada bir şey. Buraya giriyorum. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar bunun Türkçesi ne ya? İngilizcem de pek çok güzel değil. Dört değil diyor da dört play falan filan filan. Az süremiz kalmıştı ya. Bunun içine mi gireceğiz? Resim çizmişler arkadaşlar. Bakalım. Oha, bu resim mi? Çok güzel çizmişler değil mi arkadaşlar? Buna bakalım. Bu resmi de vallahi çok güzel çizmişler arkadaşlar. Bu arada biraz sesim kötü çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir an bir bu oyundan çıksam mı? Gerçekten kötü be. Ben burada bekliyorum.
Arkadaşlar burada ben bekliyorum. Arkadaşlar ben bir başka bir oyuna girelim arkadaşlar. Hemen başka bir oyuna girelim. Allah arkadaşlar en güzel bunu diye düşündüm. Şöyle bir şey var. Oynamayın arkadaşlar bence bunu. Kötü bir oyun diyorum. Bir saat bekledik be. Birincidekini oynasak. Şunu oynayalım. Olmadı ikinciyi oynarız. Vallahi arkadaşlar çok özür dilerim. Bilmiyordum böyle olacağını. Evet giriyoruz. İnşallah bu roundu alırım vallahi. Arkadaşlar diğer roundumda güzel miydi? Lütfen yorumlara yazın. Beşinci oyunu pek çok oynayamadım ama. Şu oyuna basıyorum. Evet arkadaşlar bu ne? Bana ne oldu arkadaşlar? Ben hemen olmazsan olmaz yüzümü alıyorum. Şu yüzümü al. <laughs> Çok tatlı oldu. Ama ben ne yapıyorum? Gıcık yüzü alıyorum. Bu yüz nasıl? Bu yüz böyle korkunç mu yapsak arkadaşlar? Pek zamanım olmadığı için hemen ben şunu yapmak istiyorum. Olmazsa olmaz en sevdiğim yüzü yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki şu yüz. Evet çok tatlı oldum. Vücut alacağım da. Arkadaşlar hemen saça geliyoruz. İnşallah güzel saç vardır. Bu nasıl? Kötü kötü. Falan filan falan filan. Arkadaşlar şu an herkes bitirdi, ben tek. Oha bu çok güzel. Sizce nasıl oldu? Güzel bence. Evet. Saçımı sarıya mı boyasam? Yok ya, çok siyah olduğu için siyah deyip geçiyorum. Hemen kıyafet. Haydi bakalım. Kıyafete bakalım. Birleştirme olmasın arkadaşlar. Birleştirince. Ana daha güzel saç varmış. Ben onu niye almadım? Evet. Burada vücut olması gerekiyordu ama bu üstü ben çok seviyorum. Bu alt nasıl? Gitmez ama. Hadi o.
Olmadı olmadı. Bu üst güzel zannettim. Bu üst nasıl? Evet arkadaşlar. Bunu alıyorum. Evet. Bunu da böyle. Evet o. Çok tatlı olmuş ya. Arkadaşlar hemen tatlı oldum ya. Şunları alacağım. Ne diyor? On falan diyor. Olmuyor galiba. Bu neden olmuyor ki? Bu kız ne yapıyor? Benim ayakkabım oldu. Burada arkadaşlar ben çok kötüyüm galiba. Bu da arkadaşlar evet. Arkadaşlar inşallah birinci olurum. Kader işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Yüzü, yüzünden biraz puan kırdığım için üç veriyorum ya. Şimdi kızın da günahını almayalım. Burada pro falan filan bilmem ne yazılar var. Arkadaşlar bunu bilmem şimdi. Kenyas'ın bir vereceğim ya. Acaba bana kaç verilecek? Derin. Ela var. Jimnastik arkadaşım zannettim derin deyince. O değil. Buna da iki ver. Hayır şimdi beş, dört verelim. Nazar değmesin diye bir puanı kırdım arkadaşlar. Benden daha güzel yapmış bu arada. Buna bakarsak bu yüzü neden çok kullanıyorsunuz ya? iki veriyorum. Tek yüzden kırdım. Ama kötüydü ya. Bu ne? Bilmem ne ağaçları falan filan yazıyor. Bu ben miyim? Evet. Adım bu arada X X X Pro tavuk. Ama adım neden farklı çıktı? Neyse bunun da Almina falan filan. Yüzünü değiştirse iyi olurdu. Bir de çok ciyaksı bir şey var. üç verelim. Bakalım.
Evet. İnşallah benim. Gerçekten de böyle mi yaptınız ya? Ağlayayım mı ben ya? Şu güzel suratımı neden <laughs> seçmediniz? O şarkı da varmış. Burada Robux yatıranlar mı? Ben kaçıncıyım? Ana dördüncüyüm. Yok bir de yok bir. Yok bir de yok. Sanki boyumuz biraz küçük. Arkadaşlar ben şimdi nasıl yapsam on saniyemiz var. Elbiseyle yapmayı düşünüyorum. Elbise varsa veya etekle. Bir de başlarken kilolu veriyorlar ya. Çok kötü oluyor. Yapalım hemen. Geliyor şansıma erkek kıyafeti falan filan ya. Ben ne diyordum? Burada çok güzel. Bu ne? Yok. Dağınık dağınık. Evet. Bu top. Bu değil. Heh. Wow, çok güzel oldu. Şimdi de ne yapıyoruz? Saç boyuyoruz. Arkadaşlar ben her zaman tarzımdaki gibi şey yapıyorum ama evet ya, siyah. Siyahtan başka güzel bir renk yok burada. Var da ama şey olarak. Arkadaşlar bu sefer ben gıcık bir surat yapmak <laughs> istiyorum. Nasıl? Arkadaşlar ya kötü işte. Ya ben, ben gıcık olmak istemiyorum. Hemen. Arkadaşlar ben şımarık olacağım, şımarık. Evet. <laughs> Arkadaşlar. Tabii ki bu en iyisi arkadaşlar ya. Hemen üste geçelim. Burada da güzel bir şeyler var gibi ama hoşuma gitmedi. Ya nasıl onlar birinci oldu ya? Hayret ediyorum, yemin ediyorum. Burada güzel şeyler var. Ben gidiyorum çirkin şeyleri alan ben. Kötü yapıyorum. Evet, bu üst nasıl diyorum? Kötü ya. Hemen ben bunu bir burada alayım. Çok tatlı oluyor ama saçım ya. Şöyle bir şey bakalım.
Bu başka bir üst mağaz. Bu lila nasıl? Güzel de üst. Kesinlikle puan kırarlar ve bana sıfır verirler. Haksızlık yapanlar. Uzun muymuş? Kısa zannettim. Kesinlikle ben buradan çıkamayacağım. Kıyafeti güzel şeyler koysalar iyi olur ama bu sarı nasıl? Kötü. Bakalım kaç yıl geçecek. Oo, bu çok güzel. Sayılır. Güzel ya. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi aksesuar alacağım şey gibi. İnşallah birinci olurum diyorum. Elbise de alabilirim ama elbiseler kötü duruyor ya. İstemiyorum. Kanat almayı düşünüyorum. Evet. Burada farklı var. Bunu alacağım. Arkadaşlar burada eskisi eskisi. Eskisi buydu. Bu ikinci değil mi? Kız yine aynısını mı ya? Azrail olayım mı? Ana gitar. Bu ne be, silahmış. Bir tane şey vardı. Ben onu istiyorum. <laughs> Alayım mı arkadaşlar onu? Sırt çantam var. Ben onu alıyorum arkadaşlar. Evet, nerede o? Evet, saçımdan dolayı pek çok gözükmüyor ama bu kız nasıl gitmiş be? Evet, kral tacı, kral tacını görmüştüm. Oo, ben oraya gidene kadar. Hemen hemen hemen. Hemen bunu al. Yapamadım. Galiba yaptım, bilmiyorum. Buna nasıl bir puan versek? üç verelim. Arkadaşlar benim hiçbir zaman beş verdiğimi göremezsiniz. En çok şeyleri severim, nazar değmesin diye dört veririm.
Buna iki verelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım. Benim, benim evet. En güzel benim. Kral tacım da gelmiş. Yuppi. Şu ana kadar en güzel benim vallahi. Kızdan kopya çekmiş bence. Kopya gibi düşünüyorum. O yüzden bir veriyorum. Ama ben dans edebilirdim şu an. Kıyamadım ya. Bir verecektim, üç veriyor. Evet. Hemen H H S S M. Bu ne biçim bir isim ama gerçekten üç veriyorum. Çok güzel. iki puanı çok nazar değmesin diye verdim. Evet arkadaşlar. üç tur oynayacağım. Bu ikinci turum oluyor. Son bir tur oynayıp kapatacağım arkadaşlar. Yani ee, bir veriyorum. Dalmışım arkadaşlar şu an. Bak o yüzü yapmayın ya. Gerçekten çok kötü oluyor. O yüzden bir veriyorum ya. Çok kötü valla. Bakalım. Bakalım. Evet evet evet. Şaka gibi. Resmen şaka gibi. Artık ben hepsine bir puan vereceğim valla. Şunlara bakar mısınız? Ben kaçıncıyım? Altıncıyım, şaka gibi ya. Bakalım ödül. Ama ödülde galiba birinci ben. Yok ya. E, Robux yatıranlar galiba bunlar. Evet ama gerçekten fazla Robux yatırmışlar. Ben onları bence karakterime göre yaparım. Su ver diyor. Bir şey yazalım mı? Ana yazamadık be. Arkadaşlar biliyorsunuz anca zaman yettiği için. Bakın arkadaşlar ben burada bir şey beğenmiştim. Evet bu yaşlı nene gibi oldum ama. Yapacak bir şey yok. Ben bugün nene yapayım hatta. Yapabilirsem. Tabii ki hayır yapmayacağım.
Yapayım mı? Saçımı turuncuya mı boyasam? Benim olmazsa mı? Bu çok cıyak olduğu için alamıyorum ya. Ben hemen ben bütün her yerim pembe olacak. Ama ben bu pembeyi kullanmak istiyorum. Evet, şimdi yüz olarak da bir pembe olması gerek. Artık onu kullanmak istemiyorum. Şu kullandığımı kullanmak istiyorum. Hiç kullanmadım ama bir denedim. Bu hacker'ın. Hacker'ınki güzel oldu. Bu hacker'ı biliyor musunuz mu? Adını unuttum da çok ünlendi. Ben bir ke bile böyle hacker olsam ünlenemezdim. Ben şu pandayı almak istiyorum ama alamıyorum. Bir çanta var böyle kalpçikli. Ama ben bunu istiyorum. Ay çok tatlı oldu. Bu ne ya? Evet, ben bunları biliyorum. Roblox'lu mu? Şaka gibi ya. İstiyorsanız dünyayı Robux'lu yapın. Şimdi bir üst bulalım. Kanat. Kanatta pembe varsa pembe almak istiyorum. Ben de bir çanta olduğu için çanta veya kanat almak istemiyorum. Hemen ben kıyafet almak istiyorum. Pembe bir üst buldum. Ya bakın ya, en sevmediğim şey. Oo, çok güzel oldu. Bakayım daha güzel pembe bir şey var mı? Hemen hızlıca bir geçelim. Yok galiba. Evet, çok tatlı oldu. Eğer ki ben bu sporu alabilirsem. Yuppi. Bunu da pembe yapacağım. Bunu da yapabilirim veya. Bu saçımla uyumlu olsun diyorum ve çok tatlı bir şey oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gerçekten çok tatlı oldum diyorum.
Bu kız biraz kötü olmuş teni. Biraz şey. Ben bir hemen bir kanat eklemek istiyorum ya. Şöyle bir şey var. Gerçekten görünmüyor ama gözüküyor biraz da. Arkamda zaten önümde böyle çok tatlış bir çanta var. Ama kanatlarda da şimdi güzel bir şey yok. Şunu da desen erkekler alıyor ya. Kızlarda yakışmıyor. Çanta var. Bu son turum zaten. Son turda da birinci olmak istiyorum. Diye birinci tur ben birinci mi olmuştum? İkinci mi? Üçüncü mü ne olmuştum? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Vallahi elim bir şeye değer. Korkuyorum. Bakalım. Çok tatlı oldum. Bu ne? Ben pembeye gireceğim. Ana bebek yapıyor. Ana. Oo, boyum herkesten büyük olacak. Evet, boyum herkesten büyük oldu. Bilmiyorum ya ben böyle bir şey olacağını. Bu kız her zaman birinci oluyor ya. Her zaman birinci de çıkıyor. Buna iki veriyorum. Ben de dans edeyim ya. Bu ne ya? Görmüyorum şu an. Görmediğim için iki falan filan vereceğim. Siz görüyorsunuz mu arkadaşlar? Vallahi gözükmüyor ki. Ben ne demiştim? Hepsine bir puan vereceğim demiştim. Kendime şimdi ben bir puan verir miyim? Geçsin bakalım. Aa, geldim. En uzun boylunuz benim zaten. Ama gerçekten çok iyiymiş ya o. Asya mavi. Galiba en sevdiği renk mavi. Kötü olmuş ya. Kıyamadım, üç vereceğim. Evet arkadaşlar. Acaba en son kim? Tenini beğenmedim. Ben hepsine bir vereceğim. Tek acıdığım kişilere üç vereceğim. Veya iki. Bazıları saçma sapan bir isim koymuş. Bir veriyorum.
Bakalım. Bir veriyorum. Bu da güzel yapmış. Kesinlikle o birinci olacak yani. Ben yine dördüncü veya altıncı falan filan oldum. Şaka mı yapıyorsunuz ya siz? Arkadaşlar bakıyorum ben bir kaçıncıyım. Merak ettim şu an. Nereye bakıyoruz? Buraya mıydı? Bu muydu? Bu değil. Bu da değil. E neredeydi ya o? Bu muydu? Bundan sonra kapatacağım da. Neydi ya? Nerede? Heh. Bakalım. Bu da değil galiba ya. Bu da değil. Arkadaşlar neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.